Buz mavisi gözleriyle sizi büyüleyecek bir ırk. Karşınızda Husky. Husky köpek ırkı, kutup bölgelerinde yaşayan yerli halklar tarafından yüzyıllardır kullanılan güçlü ve dayanıklı bir köpek ırkıdır. Genellikle soğuk iklimlerde yaşamaya uygun olan bu ırk, günümüzde dünya genelinde popüler bir evcil hayvan olarak kabul edilmektedir. Husky köpekleri ilk olarak Sibirya'nın kuzeydoğusunda yaşayan Çukçi halkı tarafından yetiştirilmişlerdir. Bu köpekler soğuk ve karlı koşullarda kızak çekme, avlanma ve ulaşım gibi görevlerde kullanılmak üzere özel olarak geliştirilmişlerdir. yirminci yüzyılın başlarında Alaska'ya getirilen Husky'ler burada kızak yarışlarının popülerleşmesiyle büyük ün kazanmışlardır. Husky köpekleri atletik yapıları ve enerjik doğalarıyla dikkat çekerler. Orta büyüklükteki bu köpeklerin ağırlığı genellikle yirmi ila yirmi yedi kilogram arasında değişir. Bakımı özellikle tüy bakımı açısından biraz zahmetlidir. Kalın tüyleri düzenli olarak fırçalanmalıdır. Ayrıca enerji seviyeleri yüksek olduğu için düzenli egzersiz ve aktivite gereksinimleri vardır. Sıcak iklimlerde yaşayan Husky'ler için ise serin ve gölgelik alanlar sağlamak ve aşırı sıcaklardan korumak önemlidir. Husky hakkında daha fazla bilgi almak ister misiniz? Yorumlarda bize sorularınızı gönderin ve Husky maceralarınızı paylaşın.